Herkese iyi günler, iyi akşamlar. Bugün bir haber videosuyla da bir kez daha karşınızdayım. Ne konuşacağız? Arda Güler'le ilgili gelişme var. İki tane gelişme var. Daha doğrusu Arda Güler'i çok yakından ilgilendiren gelişme var. Tabii ki Carlo Ancelotti ile ilgili bir gelişmeden bahsediyorum. Şöyle İspanyol basınında gidişiyle ve yeni bir teknik direktörle ilgili haber var. Bir de İspanyol basınında gene konuşan iki tane yorumcunun üzerine bir haber daha çıkıyor. İkisi de nerede? İkisi de Marca gazetesinde. İki tane haber var yani. Hemen başlayalım. Neler var neler yok. Milli Yıldız Arda Güler'in giydiği Real Madrid'de sıcak formasını giydiği Real Madrid'de sıcak gelişmeler yaşanıyor. Şampiyonlar Ligi'nde Arsenal'a elenerek hayal kırıklığı yaşayan La Liga'da ezeli rakibi Barcelona'nın arkasında bulunan Real Madrid'de teknik direktör için Carlo Ancelotti'den bahsediyor. Karar verildi. Sık sık Arda Güler de dahil olmak üzere genç oyunculara az süre vermesi nedeniyle de eleştiriliyordu. Kulüple harika bir kendisine bir ayrılık sorusu soruldu. O soruya şöyle bir yanıt vermişti. Kulüple harika bir ilişkim var. Her şey yolunda, haberleri kontrol edemeyiz ama birçoğunun doğru olmadığını söyleyebilirim. Şunu açıkça söyleyebilirim ki kulübüme, oyuncularıma ve taraftarlarıma çok düşkünüm. Geleceğim hakkında ayın 25'inde, Mayıs ayından bahsediyor. Ayın 25'inde konuşacağım. Söyleyeceğim ne olacağını bilmiyorum ama her şeyle harika bir veda olacak. Kulüple geçirdiğim 6 yılda hiç kavga etmedim ve ne zaman olacağını bilmediğim son günde de etmeyeceğim. 25 Mayıs'ta olabilir bu ayrılık. 2026'da. Yani gene de bir açık kapı var. Ama İspanya'nın en büyük gazetesinden bahsedeceğim. Marca gazetesi. Bugün bir haber çıktı Marca gazetesinde. Real Madrid'de unutulmaz başarılarla imza atan Carlo Ancelotti dönemi 25 Mayıs'ta sona erecek. Yani 25 Mayıs mı 2026 mı bilmiyorum demişti Carlo Ancelotti. Onun cevabını Marca gazetesi verdi. İtalyan teknik adam La Liga'nın son haftasında Real Sociedad maçıyla İspanyol devine veda edecek dedi, Marca duyurdu. İşte yerine gelecek isim Real Madrid'de geçtiğimiz sezon Leverkusen'in başında Bundesliga şampiyonluğu yaşayan Xabi Alonso'yla anlaşmaya vardı. Tabii ki bunlar resmi değil ama Marca gazetesi habere devam etmiş. İspanyol ekibi ise Alonso'yla anlaşmasının sağlanmasının ardından Ancelotti'ye şık ve dostça bir vedaya hazırlanıyor. Çok büyük bir veda olabilir. Böyle törenli mörenli, yani sadece bir plaket töreni de bayağı bir gösterili bir veda bile olabilir yani bu. Yani evet, biz Arda Güler noktasından Carlo Ancelotti, hatta genç futbolcular noktasından eleştirdik, eleştirmedik değil ama adamın da bir sürü başarıları var ve 6 sene emeği var. Bence güzel bir ayrılığı hak ediyor.
Marca gazetesi bir de ayrıntı vermiş. Diyor ki Real Madrid'in Şampiyonlar Ligi'nde Arsenal'a elenmesi ve Ancelotti'nin İspanyol devindeki sonunu getirdi. Devler Ligi'ne veda sonrası kulüp yöneticileri herkesi için en iyisinin yolların ayırmak olduğu bildirildi. Ancelotti'nin Real Madrid sonrası da Brezilya milli takımının başına geçmesi bekleniyor. Tabii onunla ilgili bir sürü haber var. İşte Suudi Arabistan'dan da bir teklif var. Hatta çok büyük bir teklif. Yani onu değerlendirecek mi bilmiyorum ama Carlo Ancelotti çok fazla para için değil de daha çok başarı için mücadele eden bir insan. Muhtemelen Brezilya milli takımını seçecektir. Bu konuda da endişelenecek olan isim de Endrick. Yani <laughs> Real Madrid'de oynamıyor. Brezilya'da bakalım neler olacak. Evet, geçiyoruz şimdi şuna. Xabi Alonso, bununla ilgili Marca gazetesi de ayrıntıları aktarmış. Xabi Alonso ile ilgili. Evet, bir Xabi Alonso transferi, yani teknik direktör var. Takımın başına geçecek. Peki neler diyor? Xabi Alonso ise Real Madrid'e 3 yıllık sözleşme imzalayacak. Futbolculuk kariyerine de Real Madrid forması giyen İspanyol teknik adamın kulübün dinamiklerine hakim olduğu ve Leverkusen'de önemli başarılar kazandığı için tercih edildiği de aktarıldı. Arda Güler'e yeni şans diyor. Yani haberin içerisinde bayağı uzuncana bir haberdi Marca'nın haberi. Bunun içerisinde bir de Arda Güler'le ilgili bölüm vardı. Orada bakalım ne demiş. Carlo Ancelotti yönetiminde istediği süreleri bulmakta zorlanan Arda Güler'e Xabi Alonso yönetimiyle yeni bir fırsat doğacak. Alonso'nun Arda Güler'i yakından takip ettiği ve Leverkusen'e transfer etmek istediği gündeme gelmişti. Bayer Leverkusen, İspanyol teknik direktör Xabi Alonso'nun sezonun sona ermesiyle de takımdan ayrılacağını resmen açıkladı. Alonso ile ilgili bu hatırlatmayı da yapayım. Arda Güler'i geçtiğimiz sezonun Ocak ayında bir nabız yoklamışlardı. Yine geçtiğimiz sezonun, yani geçtiğimiz sene Haziran ayında Bayer Leverkusen Arda Güler'i kiralık olarak transfer etmek istemişti, reddedildi. Bu gene geçtiğimiz Ocak ayında, hatta Aralık ayında, Ocak gelmemişti daha, transfer dönemi başlamamıştı. Aralık ayında yine Bayer Leverkusen Real Madrid'in kapısını çaldı ve Arda Güler'in transfer edilmek için bir nabız yokladı. Yani transferden kastım gene kiralık. Hiçbiri, yani bazı şeyler çıktı işte satın alma falan ama hiçbiri Bayer Leverkusen'de hiçbiri şey değil, transfer değildi. Hepsi kiralık transferdi. Onu da aktarayım. Peki İspanyol gazeteciler Miguel Quintana ve Felipe del Campo Arda Güler'in Real Madrid'deki performansı ile ilgili dikkat çeken değerlendirmeler yaptı. Quintana Arda Güler'in daha fazla süre alması gerektiğini söylerken bu adam bu arada birkaç ay önce Arda Güler'in satılması gerektiğini söyleyenlerden biriydi. Burada bir geri vites var. Campo milli futbolcuların forma rekabetine girdiğini, Rodrygo'nun da satılması gerektiğini belirtti. Arda daha fazla oynamalı diyor. Bakalım.
Quintana yaptığı açıklamada Arda Güler daha fazla oynamalı. Real Madrid'in sorunlarını tamamen çözmeyecek belki ama gördüğümüzden çok daha faydalı olabilir. Rodrygo için zaman Rodrygo hiçbir zaman Vinicius seviyesine ulaşamadı. Denese de bunu başaramadı ifadelerini kullandı. Şimdi burada eleştireceğim bir yer var ama bitirmem gerekiyor. Felipe del Campo ise bir oyuncu 3 haftada bir 15 dakika verirseniz ona değer vermemiş olursunuz. Ona üst üste 3 maç şans vermelisiniz. Bunu biz zaten aylarca Arda Güler için konuşmuştuk. Benzer bir tepkiyi. Real Madrid'in kazan kazan formülüyle Rodrygo'yu elden çıkarması lazım. Brezilyalı oyuncunun takımdan ayrılması gerekiyor. Arsenal ve Liverpool gibi takımların ona ihtiyacı olabilir diye konuştu. Tabii Arsenal, Liverpool değil de Manchester City'nin Rodrygo ile ilgilendiğini biliyoruz. Yine Marca gazetesi, işte tam bu açıklama, bu arada bu konuşmaların hepsi dün gece yaşandı. Bugün gündüz değil, dün gece yaşandı ama bugün Marca gazetesinde bir haber çıktı. Marca'da yer alan iddialara göre Real Madrid yönetimi Arda Güler'in giderek artan formu sebebiyle bu yaz Rodrygo'nun takımdan ayrılmasına izin verecek. Şimdi burada aslında problemimiz Rodrygo mu? Yani biz zaten burada bas bas bağırdık. Arda Güler'in pozisyonu, Rodrygo'nun pozisyonu. Rodrygo kalabilir, Rodrygo gidebilir. Rodrygo kalıp oynamayabilir, yedek kulübesinde bekleyebilir. Rodrygo her maç ilk 11 çıkabilir. Bu Arda Güler'in problemi değil. Çünkü Arda Güler o bölgede oynayan bir futbolcu değil. Arda Güler tamamen Carlo Ancelotti'nin işte bu takıntılı fikirleri yüzünden Rodrygo'nun oyundan alınıp işte ortada Tchouaméni, Camavinga'yı ve Luka Modric'i bozmamak istemesinden dolayı, hatta zaman zaman o bölgede Brahim Diaz'ı koyarak oradaki pas efektifini iyice batırmasına rağmen o bölgede Arda Güler'i değerlendirmek yerine çok daha fazla zaman sağ açıkta pozisyon verdi Arda Güler'e. Oynattığı o 15 dakika, 5 dakika maçlarda hep Rodrygo'nun yerine sağda, Rodrygo'nun yerine sağda. Adamın pozisyonu burası değil. Buraya yani artık dünyada futbol çok farklı. Evet, Rodrygo, Vinicius Junior gibi futbolcular, işte Leao gibi futbolcular, yani başka takımlardan örnek vereyim. Bunlar driblingi çok yüksek, fizik kuvveti yüksek oyuncular ama teknik kapasiteleri daha sınırlı. O yüzden bu oyuncular hücum sırasında çok hızlı bir şekilde atağa kalkarken o kanat efektifini kullanıyorlar. Yani yeni dünya sisteminde futbol böyle oynanıyor. Fakat Arda Güler bu özelliklere sahip değil. Arda Güler bir maestro gibi takımı yöneten bir futbolcu. Ortada topu çok iyi dağıtan, pas ataklarına başlatan ve takım oyununun resmen kilit taşı seviyesinde bir top oynayan isim Arda Güler ve onun merkez orta saha ve ofansif orta saha gibi bir pozisyonda yer alması gerektiğini burada söyledik. Hatta Florentino Perez Fenerbahçe'den transfer ettiğinde zaten Arda Güler için bizim yeni Luka Modric'imiz dedi. Biz onu o bölgede, yani merkez orta saha bölgesi için aldık ve çok genç yaşta aldık. 17 yaşında aldık ve biz nereden baksan Bir 15 yıl boyunca bir daha o bölgeye transfer düşünmek istemiyoruz. Florentino Perez'in bütün planı, bütün o Arda Güler'i almadaki motivasyonu buydu. Bunu anlatamadık tabii ama problem değil, artık yeni bir sayfa açacak Real Madrid'de Xabi Alonso'yla. Bir de bugün Arda Güler'le ilgili şunu söyleyeyim. Arda Güler bugün bir yazı yazmış. Bence onu bir okuyun. Ne kadar zor bir çocukluk geçirdiğini, işte biraz maddi durumlarının sıkışık olduğu, Fenerbahçe'deki John Mesut Özil'in formasını alma mevzuları falan çok güzel bir hikaye. Onun kendi özel hikayesi. Benim burada anlatmam abes olur ama onu da mutlaka okuyun. Haber sitelerinde var. Hangi haber sitesine şu an Arda Güler yazsanız veya Google'da ararsanız o çıkar. O hikaye biraz uzun ama vakit ayırın. Yazdıklarında muhakkak okuyun. Hepinize teşekkür ediyorum kıymetli dostlar. İyi ki varsınız. Yayınımı beğenmeyi, abone olmayanlar için de abone olmayı unutmayın diyerek sağlıcakla diliyorum ve görüşmek üzere.